Merhaba arkadaşlar, ben İrfan. Bugün sizlere G T A San Andreas'ı kurulumsuz nasıl indirilir onu göstereceğim. Kurulum yapmadan yani oynayacaksınız. Bu arada videolarım facecam'li ve sesli olacak. İsterseniz hemen videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar Google'a girin, şey yazın. G T A San Andreas yazın. Full program indir yazın, bir dakika. Full programlar indir. Arkadaşlar şunu yazacaksınız bakın. İşte bunu. Sonra ilk çıkan şeye tıklayın arkadaşlar. Şöyle ilk çıkan şeye tıklayın arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, bura kurulumsuz olacak. Bir dakika bir dakika. Heh, kurulumsuz. Bu kurulumlu arkadaşlar. dört gigabayt bir de boş boşuna indirmiş olursunuz yani. Kurulumsuz olan bu işte. İkinciye tıklayın siz en iyisi. Kurulumsuz yazıyor bakın. Hem az megabayt yani gigabayt değil bak. Megabayt arkadaşlar. beş yüz megabayt. Temiz filan. Yani aynı bu da. İçindeki tek gireceksiniz içine, RAR'ın içine. Orada G T A, G T A S A diye dosya var. Ona tıklayın. Oyuna girer. Şimdi burada linkler var işte. En iyisi şundan. Bu arada arkadaşlar bir dakika. Burada arkadaşlar işte siz istediğiniz linke tıklayın. Eğer buraya tıklıyorsanız şu mavi yere tıklayın arkadaşlar. Bakın mavi yere tıkladık. Burada tik kaldır yani yok olacak. Siz şuraya, şu boş olan kare kutuya tiki ekleyin arkadaşlar ve buraya basın arkadaşlar, yine mavi yere. İndirme arkadaşlar artık sağ mı sol mu köşede ne başlıyor. Bakın beş yüz iki megabayt arkadaşlar. yirmi dört dakika falan bekleyin işte, o değişir. Ben iptal ettim, bende yok. Zaten kurulumsuz, kurulumunu göstermeme gerek yok arkadaşlar. Mesela indi diyelim arkadaşlar. RAR'ın içine girin, bir tane daha RAR mesela. Bir dakika. Ben şöyle oluşturuvereyim. Bir dakika arkadaşlar. Mesela bu RAR diye G T A San Andreas indirdiniz şimdi benim indirdiğim gibi. RAR'ın içinde bir tane daha RAR olacak arkadaşlar. Buna da giriyorsunuz. İçinde G T A San Andreas'ın dosyaları var arkadaşlar. G T A San Andreas falan. Orada G T A S A yazacak yani. Ee, exe dosyası olacak. G T A S A exe dosyası olacak. Ona tıklayın, bekleyin. Ya da siz şu ilk indirdiğiniz RAR'ın içindekini şöyle dosyaları çıkartın. Hep yani iş beklememize gerek yok. Çıkarttıktan sonra direkt bana oyunuza artık girebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomda bu kadar. İndirmiş olsaydım gösterecektim ama ben indirmedim.
O yüzden göstermedim ama basit yani kurulum. Yani basit. R A R indirdiniz şimdi diyelim benim gibi yöntem. R A R'ın içinden bir daha R A R çıkacak. Ona da tıklayın. Bekleyin böyle iki üç dakika, dört dakika. Onun içinden exe dosyası falan çıkacak G T A San Andreas. Ona ya tıklayın ya da oradaki e, dosyaları, exe dosyasını falan hepsini, G T A San Andreas'ın dosyaları da anim, anim var. Ondan sonra data var filan var. Yeni klasör oluşturun. Adını G T A San Andreas yapın. İçine atın böyle arkadaşlar. Ya da direktman girin. İşte böyle yapın. Zaten kurulumsuz. Çok basit arkadaşlar. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya like ve yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. O zaman bay bay.